En az Orkun Kökçü'nün hareketi kadar kritik bir hareket daha geliyor. O da Sergen Yalçın'dan. Şimdi zaten takımın kaptanı, 10 numarası, lideri, sahadaki en çok güvenilen oyunculardan biri kırmızı görüyor. Orta sahada eksiliyorsun. Rakibin ligin en iyi orta sahalarından birini kurmuş. Edson, İsmail ve Asensio ile. O noktada Beşiktaş'ın belki de bu sezon veya sezonun tümünde teknik direktöre en çok ihtiyacı olacağı 70 dakikada sahaya giriyorsun. Suşes'e tekme atıyorsun falan, kırmızı kart görüyorsun. Yani bunun kırmızı kart olduğunu biliyordur herhalde Sergen Hoca. Bilmemesi mümkün değil. 40 seneye yakın futbol kariyeri var. Futbolculuk artı yorumculuk artı teknik direktörlük. 40 seneye yakın futbol kariyeri var Sergen Yalçın. 40 seneye yakın futbol kariyerinde dünya kadar kırmızı kart görüldü etrafında. Takımından oyuncular gördü, rakipleri gördü, kendi kulübünde gördü. Milli takımda yaşadı böyle bir şeyler. Tek direktöründe yaşadı, Anadolu'da yaşadı, Antep'te yaşadı, Alanya'da yaşadı, Beşiktaş'ta yaşadı. Her tür şeyi gördü. O kadar geniş repertuar var ki, hafızası var ki, kariyeri var ki, CV'si var ki. Yani Orkun'un gördüğü kırmızı kart aslında onun için daha önce görülmemiş, ondan sonra görülmeyecek bir şey değil. Ki Sergen Yalçın soğukkanlı biri için. Bir de adamın zaten alameti farika soğukkanlı. Her şeyi çok sakin karşılaması, olağan karşılaması. Zaten karakteri bu. İşte o noktada sen nasıl Orkun kırmızı kart görmüşken sahaya girip Suşes'e tekme atıp takımın en çok ihtiyacı olduğu anda kenarda tek direktörsüz bırakıyorsun Beşiktaş'ı. Yani Orkun bilmeden yaptı en azından, istemeden. Kırmızı kart görmek istemedi. Yani Sergen Yalçın kör göze parmak diye tabir edilebilecek bir şekilde karşı net kırmızı kart olan bir hareket ve kırmızı kart görüp takımını kenara tek direktörsüz bıraktı. Tek direktörlü olsa ne olurdu bilmiyorum. Bunu bilmek mümkün değil tabii. Futbol böyle bir oyun değil. Yine 3-2 olur muydu, 2-2 mi olurdu, başka bir şey mi çıkardı bilmiyorum. Ama bir tek direktörden beklenen zaten bu anlarda kenar.